Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on birinci sınıfların üçüncü ünitesi olan sıvı çözeltiler ve çözünürlük başlıklarına ait derişim birimlerinin son ifadesi molalite ve mol kesri değerlerini inceliyor olacağız. Kitabımıza baktığımızda yirmi sekiz ile yirmi dokuz arasını inceleyip test altı ile test yediyi sizlere ödev olarak vereceğim. Şurada bir çıkmış Ö S Y M sorusu var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu konudan her defasında olduğu gibi çok kolay bir soru sormuşlar diyelim. Vakit kaybetmeden hemen konu anlatımımıza başlayalım. Beşinci başlığımızda molal derişim yani molalite denilen ifade. Koligatif özelliklerde çok defa molaliteyi kullanacağız arkadaşlar. Molarite ile aman diyeyim karıştırmayın. bir litre çözeltide çözünmüş olan maddenin mol sayısına molarite denirken buraya çok dikkat edelim. bir kilogram altını da çizmişler, çözücüde olan mol sayısı olarak göstereceğiz. Yani burada mol bölü kilogram almamız lazım. Oradaki ifadede bir litre çözelti yargısı çok önemlidir arkadaşlar. Devam edelim. Yani demek ki formülümüz neymiş? bir kilogram çözücüdeki çözünen maddenin mol sayısı olarak bahsediyormuş. Koligatif özellikler başlığını yani takım formülü kodlamasını vereceğiz. Orada hep molaliteyi kullanacağız. İsterseniz daha fazla beklemeden hemen sorumuza bir bakalım. O da A Y T kitabında bulunan örnek elli biri almışız, hemen bir bakalım. on bir nokta altı gram K F katısını beş yüz gram suda çözmüşler. Oluşan çözeltinin molalitesi kaçtır diye bize soruyor. Molalite dedi, yani küçük m harfiyle göstereceğiz. Çünkü molariteyi büyük M harfiyle gösteriyorduk. Hemen formülünü yazdım. Mol bölü kilogram çözücü olması gerekiyordu. Mol değerini yukarıda baktım. Yukarıda bir mol değeri yok. Ama burada verilen ifadeyi mole götürebilirim. Gram dediği için M bölü M A formülünü yazacağım. Geldim M bölü M A, devamında büyük bir bölme işareti, kilogram değerini yazdım. Kalemin rengini değiştireyim. M değerini yukarıdan aldım on bir nokta altı. Devamında M A parantez içindeki sayılardı. Dolayısıyla K F'yi elli sekiz olarak aldım. Ve son olarak kilogram çözücü dedi. Burada bir kilograma tabii ki çevirmeye çalışmıyorduk. Sadece kilograma çeviriyorduk. O yüzden geldim beş yüz gramın aslında sıfır virgül beş kilogram yaptığını biliyorum. Onu da geldim şöyle bir yerleştirdim. yüz on altı olsaydı ikiye bölünmüş olacaktı ama demek ki bir virgül kaydırırsam sıfır virgül iki olması lazım. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül beş dersem şunlar birbirini götürdü. iki bölü beşten sıfır virgül dört geldi. Şuradaki yargıma bakarsam cevabımız Adana seçeneği çıktı. Gelelim şimdi ikinci sorumuza. A Y T Kimya Soru Bankası'ndan almışım. Test yedi soru beş mor kapaklı kitabımız arkadaşlar. Hemen başlayalım. on bir nokta iki gram kok katısını almışlar. beş yüz gram suda çözünmesi sağlanmış. Hocam aynı soru diyebilirsiniz. Devam ediyorum. Çözeltide dikkat edin. Kaç molal iyon vardır ifadesini sormuş. Bir tane ekleme yapmış. Yani gidip molal değerini bulacağım. Sonra da iyonlaştıracağım. Kaç tane iyon çıktığını göstereceğim. Hemen ifadeye başlayalım. Molalite dediği için mol bölü kilogram formülünü hemen yerleştirdim. Devamında molü yazmak için yukarıya baktım. Gram değerini verdiği için M bölü M A formülünü yazdım. Yani M dediği on bir nokta iki olduğunu görüyorum.
Devamında parantez içinde M A değerini elli altı olarak vermiş. Kilogram değerini de gene yukarıdan aldım, sıfır virgül beş olarak gösterdim. yüz on iki bölü elli altı olsaydı iki idi. Gene buradaki ifademde sıfır virgül iki bölü sıfır virgül beşini verdi. Devamında bunlar yine birbirini götürdüğünde sıfır virgül dört olarak karşımıza çıktı. Hocam bunun cevabı da mı C? Hayır arkadaşlar, buradaki ifademiz C değil. Çünkü biz şu an şöyle yazalım, molal olarak gösterdikten sonra Koh ifadesini bulduk. Yani ne yapmamız gerekiyor? Bunu iyonlaştırmamız lazım. Hemen geldim. Koh değerini aldım. Kuvvetli bir bazdır. Suya atıldığı zaman yüzde yüz oranında iyonlaşacaktır. Kuvvetli bir baz olduğu için. Dolayısıyla K artı O H eksi değerini şöyle yazdım. Devamında ise sıfır virgül dört molal değerini aldım. Geldim şuradaki sıfır virgül dördü aldım. yüzde yüz oranında iyonlaşıyorsa aynı şekilde şuraya sıfır virgül dört, buradaki değerine sıfır virgül dört molal şöyle küçük M harflerini yerleştirdim. Burada kaç molal iyon vardır dediği için artık ne yapacağım? Bu iki değeri birbiriyle toplayacağım arkadaşlar. Bu iyonlaşmasını sağladıktan sonra iyonların toplamı gibi ifadeleri kesinlikle bilmemiz lazım. Denge ünitelerinde bunu çok defa kullanıyoruz. O yüzden böyle bir iyonlaştırmayı nasıl yazmamız gerektiğini iyi öğrenmemiz gerekecek. Hemen şöyle geldim, sıfır dört sıfır dört daha bunun sıfır sekiz olduğunu anladım ve bu işlemler sonucunda mol kesine geçiş yaptım. Derişim birimlerinin sonuncusu altı numarada mol kesi ifadesine bir bakalım arkadaşlar. Normal bir tanım vereceğim. Sonra günlük hayattan bir örnekle de bunu açıklayacağım. Çözeltideki bir bileşenin mol sayısının toplam mol sayısına oranı o bileşenin mol kesi olarak adlandırılıyor. Geleceğim, ilkokulda olduğu gibi bir pastamızı şöyle yazacağım. Yuvarlağımızı oluşturdum. Devamında pastamızı şöyle altı tane dilime böleceğim ve daimi bizim buradaki katıl üyelerimizden Beyza'ya iki tane dilimini vereceğim. Sonra dört dilimi de bizim diğer üyelerimizden birisi Kerem'e pay etmiş olacağım. Bunlar aynı zamanda benim öğrencilerimdir. Onlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi buradaki pastaya baktığımızda altı dilimin iki tanesi Beyza'ya giderken şimdi kendi aralarında kızabilirler ama dört dilimi de Kerem'e gitmiş olsun. iki dilim bölü altı yaptığımızda altı payın iki dilimi Beyza'ya düşerken buradaki dört dilimden altı ifadesine baktığımızda da Kerem'e düşen paydır. Yani bir pasta diye düşünürsek tabanlar aynıysa üstleri toplarsak arkadaşlar altı bölü altıdan yani mol kesri değerinin bire gideceğini burada gösteririz. Mol kesirleri toplamı daima bire gidecektir. Ne demektir? Bütün pastadaki paylamadır aslında bu. Molleri kesirli yazmaktır. Yani A'nın mol sayısının toplama, B'nin mol sayısını toplama böldüğünüzde bu ikisini toplarsanız mol kesri değerlerinin bir olduğunu bulacaksınız. Basit bir işlemdir diyelim. İsterseniz ifademizin sorusuna bir geçelim. O zaman A Y T örnek elli beşte yüz sekiz gram H iki O alınmış, yüz yirmi sekiz gram metil alkol çözünmesi sağlanmış. Metil alkolün mol kesri kaçtır diye bize soruyor. Yani ben burada metil alkolün molünü bulacağım ama devamında toplam molü de bulmam gerekiyor. O zaman yazalım. yüz sekiz gram suyu aldılar. Suyun M A'sı on sekiz olarak toplayabilirsiniz. H iki O olarak yazdığınızda. yüz sekiz bölü on sekiz dersek bu ifademiz arkadaşlar altı mol olarak karşımıza gelecektir.
H iki O dediğimiz yapımız. Devamında metil alkolün molüne baktığımızda yüz yirmi sekiz olarak verilmiş. yüz yirmi sekiz bölü M A yapacağız. Onu bir hesaplayalım arkadaşlar. Karbon on iki, dört tane hidrojen var. dört yazarsam şuradan da bir oksijen on altısı geldi. Toplamda otuz iki olarak karşımıza çıktı. yüz yirmi sekiz bölü otuz iki dersek bunun dört olduğunu biliyorum. Şimdi dört molde içinde metil alkol yani C H üç O H ifadesi bulunacakmış. Ne yapacağım bu saatten sonra? Metil alkolün mol kesrini yani pastadaki payına bakacağım için dört bölü devamında dört artı altısını yerleştirsem aşağısı on oldu. dört bölü ondan pastadaki payın sıfır dördünün metil alkole, sıfır altının ise içerisinde bulunan suya ait olduğunu anlayacağım. Yani ikisini topladığımda bir geldiğini tekrardan göstereceğim. Şimdi son bir sorumuza geçelim ve artık videomuzu da kapatalım. Örnek elli yedide dört gram X Y bileşiğini almışlar. beş nokta dört gram saf suda çözmüşler. Elde edilen çözeltideki X Y'nin mol kesri sıfır nokta dört olarak verilmiş. X Y bileşiğinin mol kütlesi yani M A'sı kaçtır diye bize soruyor. Genelde öğrenci şöyle bir hata yapıyor arkadaşlar. Buradaki mol kesrini mol zannediyorlar. Yani hocam sıfır nokta dört eşittir M bölü M A diyor. Yukarıdan X Y'nin gramını alıyor. dört bölü M A'sını yazıyor. dört bölü sıfır dörtten bunun değerini on buluyor. Cevaplara bakıyor ki yok. Hocam nerede yanlış yaptım diyorlar. Arkadaşlar şurada yanlış yapıyoruz. Mol kesri denilen değer mol değildir. Molleri kesirli yazdığınız için aslında bir orandır. Pastadaki paydır dedik defalarca. Dolayısıyla bu size bir oran verir. Bunu kullanabilirsiniz. Peki nasıl kullanabilirsiniz? Hemen şöyle. Mol kesrindeki A değerini bulduysanız birden çıkararak B değerini bulmanız gerekiyor. Bu sorular genelde böyle yapılıyor. Hemen ifadeyi aldım. Ne demek istediğimi göstereyim. Birden sıfır dördü çıkarırsam buranın sıfır altı şöyle bir yazayım. Mol kesri değerini şöyle gösterdiğimde suya ait olduğunu söyleyeceğim. Çünkü X Y ile su vardı içinde. sıfır dört O ise sıfır altı da diğeridir. O zaman hemen şöyle yapalım. Aslında içerisinde ne kadar mol su olduğunu bir bulmaya çalışalım. Yukarıdan aldım. beş nokta dört gram saf su varmış. Saf suyun M A'sına baktığımda on sekiz oluyordu. elli dört bölü on sekiz olsa üç gelecekti. O zaman buranın sıfır üç mol şöyle yazalım. Orijinalinde H iki O içerdiğini biliyorum. Ama mol kesri olarak sıfır altı mol kesri. Pastadaki payını da böyle söylemiş. H iki O olarak şöyle bir yazalım. Mol kesri olarak yazayım ki karıştırma işlemini yapmayalım arkadaşlar. Sonrasında ise şunu göstereceğim. sıfır altıya karşı yarısıysa ben diğer mol kesrini de şöyle bulmuştum. sıfır dört mol kesri olarak gösterdiği için bunun da yarısı olduğunu düşünüyorum. Yani bunun içerisinde sıfır iki mol orijinalinde X Y varmış. Pastadaki payının orijinal değerini buldum. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı şöyle bir küçültelim. Şöyle kenara doğru alalım. Devamında orijinal değerimizin sıfır iki mol olduğunu söyleyelim. Ve sonrasında yine M bölü M A yapacağız. Yukarıdan dördü artık alabilirim. Çünkü molünü buldum. Artık bu bir mol kesri değil çünkü. Hemen şöyle M A değerini yazdım. Yine change yapacağım. M A ile yer değiştireceğim. O yüzden M A eşittir dört bölü sıfır iki oldu. Ne yapalım? onla genişletelim. Yukarıya onla genişletirsem sıfır gelir. Bu da bir sıfırını düşürür. kırk bölü ikiden yirmi gelir. Cevabımız Adana seçeneği çıkar arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız mol kesri Pastadaki paydır diyelim. Buradan tekrardan katıl üyelerimiz Beyza ve Kerem'e selam gönderelim. Bir sonraki videomuz koligatif özelliklerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ha bu arada videonun başında gördük. dokuz bin sekiz yüz kırk dört olmuşuz arkadaşlar. Biraz ittirmenizi isteyeceğim. Şu on bin bandını bir aşalım ya. Bir el ele olalım. on bini bir geçelim öncelikle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.